Geliyorum Doktor Ahtapot. Hadi artık şu şehri ele geçirelim. Joker, fazla vaktimiz yok. Hızlı hareket etmeliyiz. Şimdi hemen şehrin enerji santralini patlatmalıyız. Merak etme, planımız tıkır tıkır işleyecek. Ben şimdi şehrin tüm enerji kaynaklarını keseceğim. Ah, bu siren sesleri de ne? Polisler geliyor Doktor Ahtapot. Joker, sen işine devam et. Polisi bana bırak. Dikkat dikkat, etrafınız sarıldı. Hemen teslim olun. Ah, burada kimler varmış? Biz sana mı teslim olacağız polis bozuntusu? Evet, tabii ki de bana teslim olacaksın. Al bakalım. Bang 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 bang. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Sinirimi iyice bozdun. Bunu sen istedin polis. Al bakalım. Ah. Sanırım buradan yavaş yavaş uzasam iyi olacak. Yaşasın kötülük. Biz işimize devam edelim. Sanırım burada ters giden bir şeyler var. Hemen gidip kötüleri durdurmalıyım. Hadi Joker, daha hızlı çalışmalıyız. Daha hızlı çalışmalıyız. Durun bakalım, ben geldim çocuklar. Ah, bu örümcek adamın sesi değil mi ya? Doktor Ahtapot, Batman'le uğraşmaktan çok sıkılmıştım. Bırak da örümcek adamı pataklayayım bari. <laughs> Sen kimi pataklayabileceğini zannediyorsun? Al bakalım. Ah, ah, bu da ne? Örümcek ağından nefret ederim. Çöz şunu çabuk, çöz şunu, çöz dedim sana. Arkadaşın artık hiçbir şey yapamaz. Şimdi tek başınasın Doktor Ahtapot. Ah, örümcek adam, bu sefer beni durduramayacaksın. Yeni geliştirmiş olduğum şu bayıltıcı silahın tadına bir bak bakalım. Ah, bu da ne böyle? Bana ne yapıyorsun böyle? Doktor Ahtapot, Doktor Ahtapot. Harikasın Doktor Ahtapot. Hadi beni çöz de başladığımız işi bitirelim. Ah, benim senin yardımına ihtiyacım yok. Çekil önümden. Kendi işimi kendim görürüm. Sanırım bu şehrin Wonder Woman'a ihtiyacı var. Hemen gidip kötüleri durdurmalıyım. Bekleyin kötüler, ben geliyorum. Artık kimse beni durduramaz.
Sen öyle san bakalım. Wonder Woman varken burada hiçbir şekilde kötülük yapamazsın. Sen de kimsin? Bir kadın beni hiçbir şekilde durduramaz. Seni tek bir ahtapot kolumla yere sererim. Ha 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 ha. Sen beni hiç tanımamışsın. Al bakalım Doktor Ahtapot. Ha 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 ha. Ah, kolum, ahtapot kolum. Bunun bedelini ödeyeceksin Wonder Woman. Neredesin? Neredesin? Çık karşıma. Beni yakalaman biraz zor. Çünkü ben çok hızlıyım. Al bakalım. Ah! İnanamıyorum, inanamıyorum. Bir kolumdan sonra şimdi de bir ayağım gitti. Şimdi hemen kaçmalıyım. Wonder Woman, seninle sonra görüşeceğiz. Artık şehrin güvenliğini sağladım. Buradan gidebilirim. Ah, ne oldu bana böyle? Doktor Ahtapot, Joker. Arkadaşlar, sanırım kötü bir rüya gördüm. Neyse, artık gitsem iyi olacak. Yardımıma ihtiyacı olan birileri olabilir. Siz de videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Süper oyuncaklara da abone olun. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.